Merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni aldığımız kuşu e, size göstereceğim. Gördüğünüz gibi yavru olduğu her taraftan belli. Babamın dışına giriyor. <laughs> Babam çıkartıyor tekrar giriyor. <laughs> Babam çıkartıyor tekrar giriyor. Çok şirin bir kuş. Daha uçamıyor da. Çok üşüyor galiba, bilmiyorum. Daha yeni şimdi yem yedirdik, su içirdik, mama yedirdik. Daha yem yemiyor. Şuradan gör göründüğü gibi görünmüyor. Burada da iki tane daha kuşumuz var. Kuş iyicene gitti babamın içine doğru. İşte burada. <laughs> Anne dışı, baba dışına koy. Arkadaşlar <laughs> hemen giriyor. Çok şirin. Evet, çok güzel bir kuş. Baba kuşa zarar vereceğim. Üstünü şöyle çırptın ya.
Balıklar var. Burada burada. Koltuğunda.
Ha, tamam. Arkadaşlar şimdi benim yavru balıklarım da var. Kamerayı duraklatıp hemen onların yanına gidiyorum ve siz, size göstereceğim. Ama şu şeyi kaçırmak istemiyorum. Size göstermek istiyorum. Babam şu anda e, öpücük yapmaya alıştırmaya çalışıyor. Yavruyken alıştırın kuşunuz varken, varsa. Baba ağzının içine düşecek. <laughs> Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekrar yeri gibi.
Tekrar yerine giriyor.
Şimdi ben hemen balıkları gösteriyorum kamerayı duraklatıp. Evet arkadaşlar, balıklarımın yanına geldim. Gördüğünüz gibi küçük küçük bunlar yavrular. Bunlar da e, yavrulayanlar. Böyle iki tane. Hemen şimdi tekrar kuşumuzun yanına dönüyoruz. Diyoruz.
Orada dursun şurada senin şurada.
Öne çık. Evet, gördüğünüz gibi tekrar girmeye çalışıyor ama yer bulamadı.
Gel. Gir. Hı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi girdi.
Bunları salona koyalım. Oturma odasına.
Burada iki tane kuşum var. Bu kafese girdirmeye çalışsana. Arkadaşlar bakın kafese de girmiyor. <laughs> Arkadaşlar şu an uçacak diye korkuyorum. Çünkü ben hayvanlardan korkuyorum. Hemen telefonu anneme veriyorum. Baba bu uçacak.
Git hadi. Git. Git gel. Gel. Gel.
Baba elini uzat, gelecek.
Gel. Gel.
Çok açım.
Evet arkadaşlar, şimdi e, balıklarıma yem atacağım. Gördüğünüz gibi burada yem var. Daha yeni annem beni uyardı sen çok atıyorsun diye. E, aslında ben çok atmıyorum arkadaşlar. Sadece e, yemler büyük olduğu için fazla gidiyor. Ben de umduğum kadar az atmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi hemen toplaştılar. Babam içeride hala kuşla oynuyor. Arkadaşlar e, hayvanlar çok güzel bir varlıktır. Gerçekten e, evinizde tatil süreci babanıza, annenize hayvan aldırıp besleyebilirsiniz.
Bu da yumurtalarımız.
Arkadaşlar bunlar da yumurtalarımız. E, bizim bir tane kuşumuz vardı.
Boş yumurtluyor bu.
Boş e, boş yumurtladı kaç kere gördüğünüz gibi.
Erkeği olmadığı için boş yumurtladı.
Hepsi boş. Evet, annemin dediği gibi. Erkeği olmadığı için boş yumurtladı. Olsaydı hepsi dolu olacaktı.
Bir sürü yavrularımız olacak.
Evet. Bu arada ben hayvanlara çok ilgi veren biriyim. Sadece birazcık korkuyorum. Bu arada arkadaşlar e, babam da kuşları koymuş. Üçünü de şöyle son bir kez daha göstereyim.
Petekli.
Üç tane.
Bunlar çabuk üşür. Petekin yanında duracaklar.
Tamam. Baba o niye orada kaldı?
Üşüdüğü için.
Heh. Arkadaşlar e, yeni doğan yavru üşüdüğü için babamın dediği gibi e, peteğin yanına doğru geldi.
Peteğin yanına koydum.
Ve sonraki videoda görüşürüz. Abone olmayı, like, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz.